Aa iyi, burayı verdi bari. Dur ben buradan bunları avlarım şimdi. Gelin oğluşlarım. Şuradan bir çıkalım. Uh! Uh! Beyler üzgünüm. Uh! Ne oluyor lan? Niye sildin ya? Aa onu. Alo oyun. Abi bunlar headshot gidiyor ama ya. Vallahi headshot gidiyor. Kontrolde doktor bayağı sövdü sana. Bundan ben de istiyorum. Kodunu atarım ya, hatta olması lazım from şeyde. Benim silah kodlarımda ama bir bak tekrar. Abi hayır ya, şu küçük dürbün daha iyi de. Bunu bayağı yukarı kaldırmam lazım. Aynen bak. Yukarı kaldırınca atıyor. Bir de stability yok ya, çok sallanıyor dürbün. Hıyarlar size. Alın size sniper. Biraz ilerleyelim. Orada kimse yok. Bağ sinir etkilenmiş. Geçmiş olsun. Yani ne oluyor tam olarak?
Let me detect first.
Vuramadım be onu. Hayda, burası alan dışı mı veriyor ya? Tam aslında tepeden çıkıp bunları vurmalıktı ama. Ah, soldaymış, yukarıdaymış.
I'll do better next time.
Vay adi köpek şey attı. Çok diplerine girmemek lazım yani. Burası çok yakın. Ya da beklemem lazım. Biraz daha. Ayrılan bazı bulmuş. Allah Allah. Peki cidden zorladın mı sakatken falan? O kadar zorlamasaydın ya. Bak demire çarptı. Bak gördünüz değil mi? Kanka üzgünüm seni koruyamadım. Bak. Ameliyatı falan yok mu aslında? Ameliyatla... Herhalde ameliyatsız sen tedavi yapıyor doktor. Ama sen bir tık şey yapınca bayağı zarar görmüş. Öyle anladım. O zaman bu vuruş size gelsin beyler. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Onu vursam oyunu silerdim. Allah geçmiş olsun Fox. Allah yardımcın olsun, ne diyeyim. O ne ya? Ölmüş. Beyler agresif sniper'da oynamadık demeyiz. Ne diyorsunuzdur bu duruma? İşlemci ne kullanıyorum? Bende beş bin sekiz yüz X üç D var. D D R dört. Lan ben vuracaktım. Onu muhtemelen başkası vurdu. <laughs> Nereden vurduğumu fark eden kardeşlerim umarım vardır.
Come on! Enemy attack! Firing!
Lan. Ben çıkacağım ya. Aleykümselam Ozi, hoş geldin. Pikle pikle, başka yerden gelmesin adam. Çok A F K. Ah, vuramadım. Güzel güzel. Kanka adam yanında yatıyor yalnız. Onları vursan keşke be. Gözüm mü görmüyor? Şuradan doğup. Yemişler ki. Sağlam yemişler. Sağ ol Ozi, senin de teşekkür ederim. Kutlu olsun bayramın. Oradan bir sniper attı. Onu gördüm, vuracağım. Öldü. Hayır. Beni öldürmez herhalde o diyecektim. Öldürmedi Allah'a şükür. Nereden atıyor bu ya? Kanka tek tek atın da. Hayır, Min on dört değil, sniper.
Wait for my intel.
Ağzına tüküreyim. Alanın dışında mı öldüm? Silahımız ne biliyor musun? Ee, M yedi yüz sniper ama ben close combat'lik yaptım silahı. Fight yapalım diye. Aleykümselam Arem, hoş geldin abi. Korkak işte bak. Beni kendi üstüne çekmeye çalışıyor. Agresif oynattırıyor ya. Öldüm. O! Min on dörde benzemiş. Yani evet, bir tık şey yaptık ya. Ya bu tam sniper değil işte. Bir tık daha şey. Hani close combat sniper diyelim. Ben şunu vurayım tekrar. Vuramıyorum. Ah. Onlara tilt oldum ya. Şu salağa vuracağım, geliyor üstüme. Hemen el tabancasını çekmem lazım.
Güzel. Benim build'da bu o mu? Vallahi olabilir Fox, hatırlamıyorum ki. Öyle yapmışız bir ara. Senin olabilir. Kalmış. Aynen bu oydu galiba. Aşırı hızlı açıyor çünkü. Rakip hepsi dışarıda kaldı ya. Hiçbir şey yapamıyorlar yani. Bu ne böyle? Tam bitik bunlar. At şunu. Oo, takıma baksana rakibe. Ama keyifli, güzel. İyi bastık. yirmi bire dokuz.